Cümleten selamun aleyküm. Ben Abdülkerim. Kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ee, beni soracak olursanız şükürler olsun ki ben de iyiyim. Ee, sizlerin de yürekten iyi olmasını temenni ediyorum. Ee, videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, abone olmak tamamen ücretsizdir. Hiçbir ücret ödemeden kanalıma abone ol butonuna basarak kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hepinizin desteğini bekliyorum. Ee, bu çağrılarımızı e, boşa geçmeyin. Yani sizlerin desteği bizler için çok ama çok önemli. Şimdi bugünkü video konuma geçecek olursam bugün sizlere ne anlatacağım? Bugün sizlere tavuklarla alakalı bir e, video çekmeye karar verdim. Şimdi e, bazı sorular geliyor tavuklarla alakalı. Onun için böyle bir video çekmeye karar verdim. E, şimdi öncelikle işleyeceğimiz konulardan bir tanesi tavuklarda yumurta verimi. Yani tavukların yumurta verimi nasıl artırılır? E, veya sabit bir düzenli yumurta e, verimi nasıl tavuklardan alınır? Kışın tavuklar yumurtayı keser mi, kesmez mi? Hangi yemler tercih edilmeli? Tabii ki bunları Karadeniz bölgesinde, e, Karadeniz bölgesine göre sizlere anlatacağım. Diğer bölgelere tabii ki bu işler e, değişiyor. Ben sizlere benim kendi yaptığım hayvancılığı, şey tavukçuluğu ve e, Karadeniz bölgesine genelleme yapacağım. Diğer bölgelerde bu dediklerim e, çok da geçerli değil. Tabii ki benzerlerdir ama çok da geçerli değil. Şimdi e, bunlara geçmeden önce e, birkaç video önceden bir e, tavuklarla alakalı bir yemleme videosu çektiydim kısaca. E, ona birkaç yorum geldi. Birkaç kişi yorum yaptı bana ki işte e, o kadar tavuğa o yemlik çok az, işte o yeter mi, o yemlik yetersiz gibi e, bazı yorumlar geldi. Şimdi ilk önce ona bir şey yapmak istiyorum, değinmek istiyorum. Yemliğim yetersiz mi? Veya tavukların o kadar birbirinin üstüne yem yeme için üşüşmesinin sebebi nedir? E, bunlardan size bahsedeceğim biraz. Şimdi hemen o e, şeyi size anlatayım. Ondan sonra tavuklarda yumurta verimi nasıl artırılır buna geçelim. Arkadaşlar şimdi şu an ekranda gördüğünüz bu yemluk e, tam tamına yirmi beş kilo, net yirmi beş kilo yem alıyor. Ben bunu ölçtüm, baktım. E, yirmi beş kilo yem alıyor. Burada da tamam mı? Şimdi bunu full doldurduğumuzu düşünün. Burada da toplamda yani kırk beş elli tane tavuk var horozlarla. Yani bizim şartlarımızda, bizim buranın imkanlarına göre e, ortalama yüz elli gram yem yeseler, yani elli tavuk ederse yedi buçuk kilo yem günde.
Ee, tabii ki tabii ki şimdi bu yedi buçuk kilodan fazla oluyor bu yem. Çünkü tavukların dolanma alanı kısıtlı olduğu için, bir de dışarıda çıkıp dolandıkları için e, daha fazla enerji harcaylar. E, o yüzden daha fazla yem yemeye ihtiyacı duyarlar. Sürekli yeme dayanıyorlar. Yeme dayandıkları zaman tabii ki git gel git gel. E, bu normalde yedi buçuk kilo yem onlara yetecekken bu on on beş kilolara kadar çıkıyor bu yem. E, tabii ki bu da bize zarar oluyor. Çok masraf oluyor. E, bir karımız olmuyor bu işten. Şimdi e, dediğim gibi yani yedi buçuk kilo yem yer. Ben de bu tavuklara şimdi şöyle içini de göstereyim size yemliğin. İçi de bu şekilde, bakın hala yem var onda. Ben akşamdan yem döktüm buna. Ee, şimdi kapağını bir kapatalım da. Şimdi kameramı çevireyim, anlatayım size. Şimdi kamerayı çevirdim ki e, ne demek istediğimi jest ve mimiklerimden daha iyi anlayın diye. E, şimdi dediğim gibi yani burada normalde elli tavuk yüz elli gramdan yani günde yedi buçuk kilo yem yer normal şartlarda. Ama bu tavukların alanı kısıtlı olduğu için e, dışarıda da fazla yeşillikleri şu an kalmadığı için bu tavuklar ne yapacak? Gidi gelecek yem külahının başına, dışarıda bir şey bulamayınca yem külahının başına gelecek. Az önce dediğim gibi e, dolandığı için fazla enerji harcayacak. O enerjiyi tamamlayabilmek için sürekli gidi geli yemi kuduklayacak. Başka ne yapacak bu tavuk? Başka bir şey yapamaz. Yemi kuduklayacak. E, bu da dediğim gibi bize fazla masraf oluyor. Nedir? Çünkü yem e, şu anda çok pahalı durumda. E, bu da fazla yem gidince biz şimdi şöyle diyeyim onu size. E, bu tavuklar günde yedi buçuk kilo yem de yesa edecekleri yirmi otuz tane yumurtadır. E, günde on kilo on beş kilo yem yesalar da edecekleri gene yirmi beş otuz tane yumurtadır yani. Ee, en fazla otuz beş tane ederler şu anki şartlarda. Ee, tabii ki bu bize zarar ediyor. O yüzden ben tavuklarıma sınırlı yem veririm. Ee, geçenki o tavukların yemle üşüşmesi, birbirinin üstüne çıkması da e, tamamen e, gene benim hatam diyeyim. Nedir o? Ben normalde gelirim tavuklarımı akşamdan, tavuklar tünedikten sonra kapatırım onları. E, yemlerini dökerim onlara akşamdan. Suları eksikse sularını tamamlarım.
E, kapatır kapılarını giderim. Sabah e, gün ışımaya başladığı zaman tavuklar aşağı iner, yem ve su ararlar. E, bunu da yumurta veriminde çok büyük etkisi, faktörü vardır. Az sonra zaten bunu da sizlere e, anlatacağım. Yumurta verimi nasıl arttırılır diye. E, onu da anlatacağım size. Tabii ben o akşam direkt buzakların ardından buraya geldim. Yem almadım. Alma unuttum daha doğrusu. Geldim tabii. Bir daha eve üşendim çıkı yem alma. Yemliklerinde de az bir şey yem var. Dedim sabah ben gelene kadar o yeter onlara. Ama tabii ki tavuklar yani dünya genelinde bilindiği gibi e, böyle açgözlü insanlar gibidir. Böyle yani ne kadar yedirirsanız yedirin onu vira peşine bakar. Tavuklar böyle bir hayvandır. Şimdi abi yemlik full dolu olsun, tamam mı? E, ben yine bir yem alı geleyim bunlara. Evden bunlar gene aç kurt gibi, hiç yememiş gibi, açmışlar gibi e, gelir benim üstüme üşüşürler, böyle küleye atlarlar matlarlar. E, dediğim gibi ben işte akşamdan yem dökmeyince onları sabah onlar erkenden kalktı tabi. E, yemleri yediler. Tabi bu sefer tam doymadılar. Ben de şimdi sabah yem getirince onlara ne yaptı? Bir anda üşüştüler yemliğe. Yoksa normal şartlarda bu e, yemlik şey değil yani yetersiz değil. Bunlara gayet yeterli. Yani günde on kilo yiyile deseniz yani üç dört gün, bakın dört gün normalde e, gitmesi lazım bunlara ama ben şu an o yemliği full doldursam yani iki gün bilmem giderim onlara. Yani tahminimce gitmez. Gidi geli yemi yiyecekler. E, o da bana masraf olduğu için e, o şekilde bir görüntü oldu. Şimdi sizlere şey anlatacağım birazdan. E, yumurta tavukçuluğu nasıl yapılır, nasıl yapılmalı daha doğrusu. E, veya işte yumurta verimi nasıl artırılır, yumurta verimi artırmada veya yumurta verimini sabit bir düzende e, tutmanın yöntemleri, e, bunun için en önemli faktörler nedir diye bunları anlatacağım size. E, videoda kalmanızı sizlerden rica ediyorum. Şimdi e, tavuklarıma böyle gördüğünüz gibi burada kimi yem yiyor, kimi orada e, su içiyor, su, sulu kuduklay. Benim burada tavuklarım karışık cins bakıyorum ben. Likorinler var, yerli köy tavuklar var, atakslar var. E, birkaç tane kugulli var. E, ben karışık bir sürü bakıyorum. Şimdi dışarıyı da göstereyim size. E, dışarısı da bu şekilde. Bakın var ki çiçekleri çümenleri de bitti. Tavuklar hep gölgeye kaçtılar. Böyle kümesim de dışarıdan bu şekilde.
Bir kümes yaptık onlara. Gayet güzel yani. Çingo'dan etrafını sardık. Tavuklar bu şekilde. Şimdi e, hemen şu gölgeye geçeyim. Kameramı çevireyim. Sizlere yumurta tavukçuluğu nasıl yapılmalı diye e, en önemli bilgilerden vereyim. Arkadaşlar şimdi siz diyorsanız ki ben yumurta tavukçuluğu yapacağım. Nasıl yapmam lazım? Ee, işte tavuklarıma yem olarak ne vermem lazım? Yemsiz yumurta tavukçuluğu yapılır mı? Ee, nasıl daha fazla verim alabilirim? Efendime söyleyeyim, veyahut yumurta verimini sabit bir düzende nasıl tutabilirim? Şimdi sizlere e, bunları anlatacağım. İlk önce şundan başlayayım size. Bakın. Özellikle Karadeniz bölgesinde yumurta tavukçuluğu yaparsanız veya yapacaksanız e, kesinlikle e, fabrika yemi kullanmadan yumurta şey yumurta tavukçuluğu yapılmaz. Bakın yani net yapılmaz. Hani e, şey <clears throat> Gönül Dağı'nda selamı diyor ya, şap şart. Yumurta yemi kullanmanız şap şart. Yani yumurta yemsiz e, kullanmadan yumurta tavukçuluğu yapmanız imkansız ve nokta yani. Mecbur kullanacaksınız. Sadece buğdayla, mısırla, arpayla yumurta tavukçuluğu kesinlikle yapılmaz. Yapamazsınız. Bundan kar edemezsiniz. E, ben bu yolların hepsini denedim, baktım. Yani yapmanız imkansız. Yapabilirim diyen varsa e, bize de öğretsin, biz de yapalım yani, hiçbir sıkıntı yok. E, ama bizim bölgede, bizim yörede ben yapılmaz yani. Ben buna kanaat getirdim. Şimdi bu konuyu geçtiysek e, yumurta tavukçuluğunda yumurta verimi nasıl artırılır? Arkadaşlar bakın, e, bu söyleyeceğim kesin net yani. Şimdi e, tavuklar, tamam mı, akşamdan düner, sabahleyin, bakın sabahleyin tavuklar gün ışımaya başladığı an, yani bu sabahın dördü beşi oluyor bu söyledim. Gün azacık bile ışımaya başladığı an hemen tüneklerinden aşağı iner, e, yem ve yumurta şey su ararlar. Bakın yem ve su ararlar. E, bu saati dört desek yani bizim en erken geleceğimiz altı yedidir tavukların yanına. En erken kalkıp geleceğiniz altı yedidir. Şimdi e, tavukların yemliğinde yem olmadığı zaman, sularında, suluklarında su olmadığı zaman, şimdi sabahın dördünde tavuk yine aşağı kudu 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 yem arayıp bulamaya, su arayıp bulamaya, bu sefer ne oluyor? E, anakodos ediği, biz anakodos diyoruz. Yani umut dediği, bu sefer ne yapayım?
Stres yapar tavuk. Kendi kendini strese sokar tavuk. Zaten tavuk strese girdiği an yumurtlamaz. Bakın strese girdiği an tavuk yumurtlamaz zaten. Yumurtayı tık diye keser yani bir anda. Yumurtlamaz. Ee, onun için yemliklerinizde, sulluklarınızda sürekli yem ve su bulundurmaya gayret gösterin. İnanın ki yumurta veriminiz otomatik olarak artacaktır yani. Bakın otomatik olarak yumurta veriminiz artacaktır. Ee, ben bunu denedim de sizlere söylüyorum. Yoksa havadan, sudan, karadan bunu demiyorum size. Tamamen denenmiş bir şey. <clears throat> Yumurta veriminizi bu şekilde artırabilirsiniz. Ondan sonra e, köy yumurta tavukçuluğu yaparsanız eğer ki köy yumurtası üretiyorsanız kesinlikle yumurta yemi kullanmayın. Tavuk yemleri var bakın. E, bunların arasında çok fark var. Şimdi kimisi diyecek ki tavuk yemi nedir, yumurta yemi nedir? İkisi aynı şey değil mi? İkisi tamamen farklı şeyler. E, tavuk yemi kullanmanızı size öneririm. Yumurta yemi kesinlikle kullanmayın. Yumurtayı çok aşırı bozar. E, yumurtanızı kolayca satamazsınız. İkinci bir husus, hayvanlarınıza günde e, belirli miktarlarda yeşillik yedirece, yedirmeniz gerekir ki e, oradan da hem yumurta kalitesi artsın hem de e, yumurtanın verimi artsın. Yani enerji alabileceği yeşillikler, bu buğday çimidir, arpa çimidir, ondan sonra ama yoncadır. E, bu tür yeşillikleri e, hayvanlarınıza her gün böyle e, sabit miktarlarda, belli miktarlarda vermeye çalışın. Bu da yumurta verimini artırır. Ondan sonra ama e, tavuklarınızın sağlığına dikkat edin. Sağlıksız bir tavuktan çok sıkıntı çekersiniz. Hiçbir zaman e, sağlığına kavuşmadığı sürece sizlere yumurta etmeyecektir. Etmez yani. E, sağlığına dikkat ederseniz yumurta verimi artar. Artı yumurt, e, yemden tasarruf etmek istiyorsanız e, ve yumurta verimini yemlen, yemden hariç artırmak istiyorsanız işte kepek, e, mısır unu veya işte arpa kırması gibi dağılları böyle günde işte yoğurun, atıyorum iki günde bir, üç günde bir hayvanlarınıza verin. Ondan sonra ama yağsız yoğurt, ayran. Yani misal biz yayık çalkaruk, yayığın beşine ayran kalır. O ayranı misal yedirmeyin tavuklarınıza iki üç günde bir vermeye çalışın. Bu da yumurta verimini artırır. Artı antibiyotik etkisi gösterir ve e, tavuklarınız kolayca hastalanmaz.
Ee, bir diğer husus, böyle şimdi misal yumurta verimini artırmak için adamlar acı biberi, böyle yakan biberi, kendinin yiyemeyeceği biberi yoğuruyor, unla şeyle veriyor tavuğa. Bu tamam, yumurta verimini arttırıyor ama bu çok yanlış bir şey yani. Tavuğa bildiğiniz eziyet ediyor. O tavuk peki bir ay iki ay yumurtlar ama onun yumurtalığını o biberle yakarsınız. Daha da size yumurta vermez o tavuk. Adını bayağı ondan sonra olur. Onu kesinlikle vermeyin. Ancak hem yumurta verimini artıracak hem de e, yine doğal bir antibiyotik etkisi gösterip tavuklarınızın sağlığını e, sabit tutacak bir yöntem. Soğanın kabuğunu soyun, onu böyle ince ince doğrayın. E, birkaç tane sarımsak aynı şekilde ince ince doğrayın ona. E, onu bir tencerede haşlayın. Biraz soğutmaya beklesin, böyle koyun soğutma, soğusun kenarda. E, onu işte kepe, mısır ununa, yani herhangi bir una katın. Yumurta yemine veya tavuk yemine katmayın kesinlikle. Mısır unu olur, kepek olur, arpa kırması olur. Ona katın, güzelce yoğurun onu, verin tavuklarınıza. E, bu da yumurta verimini artıracak ve dediğim gibi doğal antibiyotik etkisi görecektir ve tavuklarınızın sağlığı kolayına bozulmayacaktır. E, ondan sonraki husus, yumurta verimini sabit tutacaksanız eğer, tutmak istiyorsanız dediğim gibi e, yemliklerinde yemlerini, suluklarında sularını kesinlikle eksik etmeyin. E, sık sık yem değiştirmeyin tavuklarınıza. E, tavuklarınızı hastaysa tedavilerini yapın. E, diğer bir husus da e, arada bir yine anlattığım gibi ek takviyeler vermeye çalışın. E, tavuğunuzun önünde sürekli yem olduğu sürece ve suyu temiz olduğu sürece tavuklarınız sabit bir yumurta verimi gösterecektir size. E, köy yumurtası üretiyorsanız, yine köy yumurtası üretiyorsanız ve tavuklarınızı gezen tavuk olarak bakaysanız e, yumurta veriminiz hiçbir zaman yüzde yüz olmayacaktır. Yani bundan emin olun. Bu atıyorum elli tavuktan otuz otuz beş, en fazla kırk yumurta alırsınız. Ee, gezen tavuk yaptığınız zaman bu verim düşer aşağıya yani. Ne kadar iyi bakarsanız o kadar fazla alırsınız ama elli tavuktan elli yumurta hiçbir zaman alamazsınız. Ben üç senedir bu işin içindeyim. Ee, ne kadar kuvvetli baktıysam yüzde yüzlük, yüzde seksen, seksen beşlik oranlara, doksanlık oranlara kadar çıktım ama yüzde yüzlük bir verim hiçbir zaman tavuklarımdan alamadım. Yani bizim buranın hava şartlarında, arazi şartlarında, imkanlarımız da e, bu şekilde yani.
Ondan sonra ama tavuk ırkınızı çok iyi seçmeniz gerekiyor. Buna da dair bir video çekeceğim size. Ee, şimdi şundan da bahsedeyim. Bakın, e, şimdi kimi adam diyor ki yumurta tavukçuluğu şey, ben tavuğuma sadece işte mısır veririm veya sadece buğday veririm veya arpa veririm veya üçünü karıştırıveririm. Bu yanlış bir şey. Bakın yumurta tavukçuluğu yaparsanız e, bu rasyon yanlış bir şey. Yanlış bir rasyon. E, siz yumurtaya satacaksanız fabrika yemi kullanacaksınız. Yani bu kesin şart. Başka yolu yok. Ha ama diyorsanız ki ben kabımda on tane on beş tane tavuk bakarım, kendi yumurta ihtiyacımı karşılasın yeter diyorsanız o zaman buğday verin, mısır verin, arpa verin, kepek verin. Yani ne verirseniz verin, o tavukların yumurtası sizin ihtiyacınızı karşılar. Yumurtlar o tavuklarda ama yumurta yemi vermediğiniz zaman, yani fabrika yemi vermediğiniz zaman tavuğunuza, tavuğunuzdan istediğiniz verimi alamayacaksınız. E, bu sefer aldığınız yumurtayı da satıp bir daha yeme vereceksiniz ve yemi karşılamayacak bu yumurta. Elde ettiğiniz yumurta yem parasını karşılamayacak. Zarara gireceksiniz. Cebinizden vermek zorunda kalacaksınız. O yüzden yumurta tavukçuluğu yaparsanız yem kullanın. Sabit bir yem kullanın. Yeminizi çok iyi seçin. Piyasada çok çeşit yem var. Ama kimi yem var ki inanın ki hiçbir işe yaramıyor yani. Fuzuli masraf. E, yeminizi, yem markanızı, yem seçeneğinizi doğru seçin. Dediğim gibi e, birkaç çeşit tavuk yemi var yani. Bunları tavuğunuzun ırkına göre, alanınıza göre çok iyi seçin. E, bu şekilde bu size anlattıklarımı uygularsanız inanın ki, bakın inanın ki tavuklarınızdan yumurta veriminiz de artacaktır. E, masrafınız da az olacaktır. E, şimdi bu videomu burada sonlandıracağım. Bugün böyle kısa bir tavuklarla alakalı bir video çekmek istedim size. Umarım ki beğenmişsinizdir. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız veya daha detaylı, daha ince ince, daha e, görüntüsü bol, yani dediklerimi göstermek amaçlı, yani atıyorum işte şu şekilde yem kullanın diyorum ya misal. Onları uygulamalı olarak bir video istiyorsanız e, yorumlarda bana yazın veya Instagram hesabım Apodervisoğlu altmış bir olarak e, girerseniz oradan da D M'den bana yazarsınız. Yani sadece bununla alakalı değil, başka ne tarzda içerikler çekmemi istiyorsanız, e, eksiklerimi, hatalarımı, yanlışlarımı, sizin fikir ve önerilerinizi Bunlara ben saygı duyarım. Bunları bizlere mutlaka paylaşın, mutlaka yazın. Ee, bizler de ona göre videolar çekelim. Yani bizim için, yani benim için en önemli olan şey çekmiş olduğum videoyu karşıdaki adamın izlerken zevk alması, keyif alması ve kafasındaki soru işaretlerinin gitmesidir yani. Ondan dolayı bunun için de sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bol bol yorumlarda yazın bize. Umarım ki sizlere faydalı bilgiler verebilmişimdir. Ee, kafanızdaki bazı soru işaretlerini kaldırabilmişimdir. Kafanızda dediğim gibi hala soru işareti varsa e, bana mutlaka bunu yorumlarda veya Instagram hesabımdan Apodervisoğlu altmış bir hesabımdan yazın. Ee, sizlere daha fazla bilgi hem Instagram'dan hem buradan e, vereceğimden emin olun yani. Hiç sıkıntı yok. E, bildiklerimi sizlerle tamamen <clears throat> en ince ayrıntısına kadar paylaşırım. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek vermenizi sizlerden rica ediyorum. Yani e, sizlerin desteği bizler için çok önemli. E, bizlerin de eksikleri var. Biz de e, böyle YouTube'dan oradan buradan bu eksiklerimizi tamamlarız. Aynı bizim gibi e, daha fazla kişiye, eksi olan kişilere belki bir faydamız dokunacak. O yüzden e, destek vermeyi unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Hiçbir şekilde ücret ödemeden kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, sizlere saygıyla, sevgiyle selamlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum.